Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir tane bana yorum yazan arkadaşımla onun dediği Roblox oyna demiş. Onun şimdi Roblox oynayacağız. Yakın zamanda da şeyi oynayacağız. P U B G oynayabilirsek onu oynarız. Şimdi ilk önce buraya geliyoruz. Buna basıyoruz. Karakter ha, giysinizi seçmek için. Buna eşi bedava olduğu için bazı eşyalar bana bedava. Buna basıyoruz. Hı. İki dakika bir bekleyin. Ha, tamam. Böyle oldu. İstediğiniz rengi de seçebilirsiniz. Karakteriniz pembe veya mavi veya yani istediğiniz gibi. Ben bunu yapacağım. Yoruma yazabilirsiniz. Ben abi bunu oyna veya sizden ben sizden küçükseniz yani istediğiniz kişi diyebilirsiniz. Abi bunu oyna, abi şunu da oyna, abi bunu da oyna diyebilirsiniz. Yani istediğiniz oyunu bunu oyna, şunu oyna, bunu iste, istediğiniz oyunu oynamak isterseniz onu yazın ama adını yazın. Bulamam çünkü. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Bana fark etmiyor. Siz yetersiniz. O bana yeter. Efendim. He? He? Ney? Ney? Video çekiyorum, video. Efendim. Ney? Ekrem. Ekrem. Siz kimsiniz? Böyle deliler de beni buluyor vay ya.
Açma.
Arkadaşlar üzgünüm. Siz bu kadar beklettiğim için. Bir son cevap daha oldu. Ya ne ne? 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 Ekrem. Ekrem. İki dakika bekleyin arkadaşlar.